Arkadaşlar ben L P S M L P ALEYNA Zeynep kanalından Aleyna. Şimdi size hmm, minişler, bani ve mercan kayboldu çekeceğiz. Ha bu arada ses geliyorsa çok özür dileriz. Çünkü bu videoyu dışarıda çekiyoruz ve başlıyoruz. Eyvah, kaybolduk.
Evet.
<laughs> İmdat diye bağırırsak olabilir belki.
İmdat!
İmdat!
İmdat! İşe yaramıyor, işe yaramıyor.
İmdat! Ya uf, yaramıyor.
Onlar
Aa, bir haberde görmüştüm. Ee, kelebek diye bağırırsak kelebekler geliyormuş, bizi alıyormuş. Gerçekten mi? Evet. Hmm, o zaman bağıralım. Hadi bağıralım. İ, a, kelebek gel, kelebek gel, kelebek gel, kelebek gel.
İmdat! Kelebek! Kelebek! Gel! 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 Kelebek!
Merhaba çocuklar, benim çağırdı biri. <gasps> Geldi mi? Bayılacağım.
Bayılma, bu gerçek.
Bizi getirir, e, bizi getirir misin evimize?
Evet.
Tabii ki getiririm çocuklar, benim işim bu. O zaman götür bizi hadi. Ee, hadi atlayın. Tamam, atladık. Ya kızlarım <laughs> çok ağlıyorum. Sessiz ol. Kardeşlerim.
Anne, baba, abla.
Merhaba hanımefendi. Kızlarınızı ben getirdim. Ne? Sen mi getirdin? Sen haberlerde vardın. Ben seni görmüştüm. İşte busun. Çok teşekkürler sana.
Ay.
Hayatımı borçluyum. <laughs>
Beni de verdiniz hanımefendi.
Tamam, özür dilerim. Hadi uçup gidebilirsiniz. Kızlarım. Anne! Anne!
Allah.
Kızlarım. Sizi çok özledim. Evet, ben de kardeşlerim. Nereye kayboldunuz? Abla, sadece biz birazcık geziye gittik. İmdat imdat diye bağırdık. Kimse duymadı ama kelebek gel diye bağırınca geldi. <gasps> Bu gerçekmiş.
Keşke benim de başıma gelse. Kızım ağzını hayra aç yoksa sana kızarım. Uf anne uf. Beni de bir kerecik kelebek taşısa ya sırtında. Kızım bu sadece masallarda olur. Onlar da zaten rüya gördü. Hayır baba, biz rüya görmedik. Kaybolduk kaybolduk. Kraker onlar kayboldu bir kere.
Merhaba.
Aha işte burada. Oh. Neyse.
Baksana.
Oo, ben seni görmemiştim. Bayılacağım galiba.
Bayılma ya lan.
Bayıldım. Baba! Bayıldı. Bayıldı, bayıldı, bayıldı. Bayıldı. Gitti. Öldü gitti babam. <laughs> E, baba. Baba, baba, baba. Gitme baba.
Şimdi ben onu uyandırırım.
Ay kalktım da ya, bu niye geldi yine ya? Sen bizi hiç serbest bırakmayacaksın.
Bay bay.
Oh bay bay. Git git. Seni istemiyorum. Git. Baba onu öyle yapmamalıydın. Yine gelmiş. Kelebek abla beni sırtında taşır mısın?
Ben tek kaybolan kişileri yaparım.
Of ben de kaybolayım. Anne siz gidin anne. Hadi gidin. İteyim iteyim iteyim. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Dur. Kayboldum işte kayboldum.
Hayır, annen, anneler de gel.
Kızım. Kuzum. Abla abla.
Gel seni gezdirebilirim.
Yaşasın.
Dünyamı gezdirebilirim.
<laughs> Gerçekten mi?
Hem hayal dünyam.
Abla biz onları gördük var ya. Hmm.
Hadi gel bakalım buraya.
Tamam geldim. <laughs> Hadi uçalım. Biz geliyoruz anne, hemen gidelim de gelelim.
Burası da yeni. Burası evinize yakın.
Evet gördüm. Neyse hadi ben eve dönmek istiyorum. Çok akşam oldu.
Şurası yukarı, o yüzden sen sıradan bir minişsin.
Hmm, tamam hadi artık eve gidelim. Anne biz gel ben geldim.
Bay bay. Gör-
Görüşürüz. Kelebek abla yine gel tamam mı?
Görüşürüz. Tamam.
Abla abla ne yaptınız? Söylemem, bu bir sır. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ha, bize abone olmayı ve yorum yorum atmanızı bekliyoruz. Görüşürüz.